Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili konu anlatım videolarımızın yenisiyle beraberiz. Bu videomuzun konusunu arka beyin, arka beyin oluşturan parçalar, bu kısımların yapı ve özellikleri oluşturacak. Sizler de her zamanki gibi videoda kullandığımız dokümanları altta verdiğimiz linkten temin edebilir. Kendi notlarınızı bu dokümanlar üzerine alabilirsiniz. Yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz diyelim ve arka beyin oluşturan kısımları değerlendirmeye başlayalım. Arka beyin, pons, beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere üç kısımdan oluşur. Bunların yapı ve özelliklerini değerlendirmeden önce bu kısımları şekil üzerinde gözlemleyelim. Arka beyin oluşturan ilk parça ki diğer adıyla Varol Köprüsü olarak değerlendirdiğimiz bölüm pons adını verdiğimiz bölüm. Yine burada arka beyin oluşturan ikinci parça beyincik olarak ifade edilmiş ve bu bölümde gösterilmiş ve arka beyin oluşturan son parçamız ise burada ifade edilen omurilik soğanı. Pons'u değerlendirerek başlayalım. Arka beynin bir parçası olan pons, orta beyin ile omurilik soğanı arasında bulunan kalın sinir demetlerinden oluşmuştur. Burada pons'un omurilik soğanı ile orta beyin arasında yer aldığını şekil üzerinden bir kez daha gözlemleyelim. Pons, omurilik soğanı ve orta beyin ile birlikte beyin sapı ya da beyin kökü olarak da adlandırılır. Burada beyin sapı ya da beyin kökü dediğimiz parça o halde pons, omurilik soğanı ve orta beyin üçlüsünden oluşur ve beyin sapı aslında beyin ile omurilik arasındaki bağlantıyı kuran bölümdür. Omurgalı canlıların beyin yapıları karşılaştırıldığında ponsun sadece memelilerde bulunduğu gözlenir. O halde pons sadece omurgalılarda memelilere has, memelilere özgü bir bölümdür. Varol köprüsü de denilen bu yapı beyinciğin iki yarım küresi arasındaki impuls iletimini sağlar. Vücudun sağ ve sol tarafında yer alan farklı kasların çalışmasını ve solunum merkezlerini düzenler. O halde pons için aklımızda kalması gereken önemli noktalardan bir tanesi beyinciğin iki yarım küresi arasındaki iletişimi sağlıyor olması. Bu sayede vücudun sağ ve sol tarafında yer alan farklı kasların çalışmasının düzenlenmesine yardımcı olması ve solunum merkezlerini düzenlemesi görevleri.
Beyinciği değerlendirerek devam edelim. Beynin arka alt kısmında omurilik soğanın üzerinde bulunan bölümdür. Tıpkı beyin gibi iki yarım küreden oluşur. Beyincikten enine kesit alınıp incelendiğinde dışta boz, içte ise ak maddenin yerleştiği gözlenir. Beyinde de aslında benzer durum söz konusudur. Beyin ve beyincik bu anlamda yapısal olarak birbirine benzer. Boz madde sinir hücrelerinin gövdelerinden, ak madde ise miyelin kılıf içeren aksonlardan oluşur. Beyincikte ak madde boz madde içinde dallanmalar yapar. Bu görünüm bir ağacı andırdığı için bu yapı hayat ağacı olarak adlandırılır. Dilerseniz görsel üzerinde de bakalım. Beyincikte biz boz maddenin dışta, ak maddenin içte yerleşim gösterdiğini söyledik. Ak madde boz madde içinde ağaç dallarına benzer dallanmalar gerçekleştirdiği için ortaya çıkan bu yapı hayat ağacı olarak adlandırılır. Beyincik vücutta hareket ve dengenin sağlanmasından sorumlu merkezdir. İç kulaktaki yarım daire kanalları ki buranın dengenin ayarlanması ile ilgili duyuların yer çekiminin yönünün algılanması, vücudun duruşunun algılanması ile ilgili önemli bir merkez olduğunu biliyoruz. İç kulaktaki yarım daire kanalları ve gözden gelen uyartılarla birlikte vücudun dengesini sağlar. O halde beyincik dengenin sağlanabilmesi için hem kulaktaki, iç kulaktaki yarım daire kanallarından hem de gözden alınan impulslara ihtiyaç duyar. Yine beyincik görme, işitme ve kas hareketleri arasındaki koordinasyonu sağlar. Örneğin gözü kapalı olarak merdiven basamaklarını inmek isteyen bir kişi rahat adım atamazken görerek inen bir kişi daha rahat adım atabilir. Çünkü beyincik dengenin sağlanması ve hareketin koordinasyonu açısından gözden gelen impulsları da kullanır. Beyincik iskelet kaslarının düzenli çalışmasını koordine eder. İstemli hareketlerin düzenlenmesinde beyin yarım küreleriyle birlikte görev üstlenir. Örneğin beyincik zarar görürse yürümede bozukluk, titreme ve denge kaybı ortaya çıkar. Özellikle alkol alan kişilerde alkol beyincik üzerine de etki gösterdiği için denge kaybı sorunları ve yürümede bozukluk ortaya çıkacaktır. Deneysel olarak beyinciği çıkarılan kuşun uçamadığı, köpeğin yürüyemediği gözlemlenmiştir. Bebekler ise beyincik gelişimini tamamlamadan oturamazlar, ayakta duramazlar veya yürüyemezler.
O halde beyincik iskelet kaslarının koordinasyonu, dengenin ayarlanması açısından, hareketin sağlanması açısından önemli bir merkezdir ki beyincik kas faaliyetlerini yönettiği için hızlı kas hareketlerine sahip canlılarda, örneğin kuşlarda beyincik oldukça büyüktür. Hareketin daha sınırlı ve yavaş olduğu canlı gruplarında, örneğin sürüngenlerde beyincik nispeten daha küçüktür. Bunların yanında beyincik kas tonusunun, ki kas tonusunu önceki videomuzda da değerlendirmiştik. Kasların hızlı hareket edebilmesi için, harekete cevap verebilmesi için hafif kasılı bekleme durumudur kas tonusu dediğimiz durum. Kas tonusunun ayarlanmasında da etkilidir. Bireyde beyincik zedelendiğinde gözler hareket eder, bir cismi izleyebilir. Fakat cismin durduğu yerde göz bebekleri durmaz. Arka beyni oluşturan son parça omurilik soğanı ya da medulla oblongata dediğimiz bölümü değerlendirerek videomuzu sonlandıralım. Omurilik soğanı beyinciğin altında omurilik ile pons adını verdiğimiz parçanın arasında yer alır. Omurilik soğanı ön beyin ve beyinciğin tersine dışta ak madde, içte boz maddeden oluşur ve omuriliğin devamı niteliğindedir. Sevgili arkadaşlar, burada ak madde ve boz maddenin yerleşimi beyin ve beyincikte aynıdır. Yine omurilik ve omurilik soğanında aynıdır. Beyin ve beyincikte dışta boz madde, içte ak madde yerleşimi gözlenirken omurilik soğanı ve omurilikte dışta ak madde, içte ise boz madde yerleşimi dikkat çeker. Beyin yarım kürelerinden çıkarak vücuda giden motor sinirler omurilik soğanında çaprazlanır. Böylece sağ yarım küreden gelen sinirler vücudun sol tarafını, sol yarım küreden gelen sinirler ise vücudun sağ tarafını kontrol eder. O halde beyin yarım kürelerinden çıkan motor sinirler omurilik soğanında çaprazlanırlar. Beyin yarım kürelerine giden duyu sinirleri ise omurilikte çaprazlanmalarını gerçekleştirirler. Omurilik soğanı solunum, sindirim, ki solunum hızının ayarlanması, sindirim, dolaşım, salgılama gibi yaşamsal olayların düzenlenmesini, ayrıca yutma, çiğneme, karaciğerde şekerin ayarlanması, kan damarlarının büzülüp gevşemesi, tükürük salgısının ayarlanması, hapşırma ve öksürük gibi refleksleri kontrol eden önemli bir merkezdir. Hayati önemi olan Bu olayların kontrol edildiği merkezlerin bulunması sebebiyle omurilik soğanına hayat düğümü adı da verilir. O halde omurilik soğanından çok yaşamsal faaliyetler, hayat açısından önemli faaliyetler yürütüldüğü için bu bölüme hayat düğümü adı da verilir. Çeşitli sebepler nedeniyle omurilik soğanı zarar görürse kişinin hayatı sonlanabilir. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda arka beyni oluşturan parçaları, bu parçaların yapı ve işlevlerini birlikte öğrenmeye çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.